Kanserde beslenme ve doğal yaklaşımlar bilim insanları ve araştırmacıların devasa katılımıyla Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa Kongre ve Kültür Merkezi'nde masaya yatırıldı.
3 dilde yazılmış, aynı metni içeriyor.
Bu yıl kanserde beslenme ve doğal yaklaşımlar temasıyla düzenlenen kongre, alanında uzman hekimleri, akademisyenleri, eczacıları, diyetisyenleri ve sağlık profesyonellerini bir araya getirdi.
Bir tane örnekle bitireceğim.
Kongrede Yıldız Teknik Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz ve İstanbul İl Tarım ve Orman Müdürü Suat Parıldar da katılım sağladı. Fitoterapi alanında bilimsel yaklaşımların sergilendiği 2. Fitoterapi Kongresi'ne katılan Doktor Ertan Cevizci, hayatımızdaki bitkiler ve ekosistemle etkileşimleri alanında çarpıcı bilgilerin paylaşılmasına ilişkin şunları söyledi.
Herkes kendi bölgesindeki kişisel deneyimlerini, kendi hasta grupları üzerinde yaptıkları klinik çalışmaları bizlerle paylaşıyorlar. Doğal bitkisel tedavinin de birlikte uygulanmasıyla hastalar kanserden hem kurtulacaklar hem de belki de yakalanmayacaklar. Bu çok önemli. Yani sağlıklı bir yaşam şeklinin oluşturulması için burada karşılıklı fikir alışverişinde bulunuyoruz.
Kongrede sadece kanser değil, aynı zamanda günümüzde sıkça rastlanan pek çok rahatsızlığa dair fitoterapik yaklaşımlara da değinildi. Günümüzde fitoterapiden pek çok ülkenin faydalandığını belirten Doktor Ertan Cevizci, kısırlıkla ilgili de olumlu sonuçların alındığını kaydetti.
Azospermi ile birlikte erkeklerde özellikle sperm sayısının düşüklüğü, hareket bozukluğu ve morfolojik bozukluklar da çok sık olarak karşımıza çıkmaya başladı. Yapılan tetkiklerde 15 milyonun altındaki sperm sayısı, morfolojik olarak %4'ün altındaki morfolojik yapı ve %42'lik sperm hareket oranının düşük olduğunu görüyoruz. Bu gibi tablolarda da mutlaka nedene yönelik planlamalar yapılıyor ama yine kaliteli sperm oluşturulması anlamında sperm ana kök hücrelerine etki yapacak çok değerli bitkileri devreye sokarak olumlu sonuçlar elde ediyoruz.
Azospermi ile mücadelede fitoterapi işe yarıyor mu?
Kesinlikle işe yarıyor. Morallerini bozmasınlar. Mutlaka fitoterapi kürleri de tedavi programlarını alsınlar.
Ekim ayının meme kanseri farkındalık ayı olduğuna işaret eden Doktor Ertan Cevizci neler yapılması gerektiğine işaret etti.
Yani neredeyse 20'li yaşlara kadar indi ve özellikle ailesinde kanser olan, meme kanseri olan bir aile mutlaka bu ailenin diğer kadın fertlerinde, anne ise çocuklarında ya da ablasında, kız kardeşinde mutlaka ailelerin çocuklarını ve riski fazla olan bireylerini yaşamlarının sonuna kadar meme kanseriyle alakalı takip ve kontrolde tutmaları çok çok önemli. Biz her zaman söylüyoruz ama morallerini bozmasınlar, sıkı kontrollerini yapsınlar, kendi kendilerine muayenelerini hangi yaş grubunda olursa olsun mutlaka yapsınlar. Ailelerinde meme kanseri varsa 3 kat 4 kat daha dikkatli olsunlar. Sıkı kontrolle meme kanseri önlenebilir, sürdürülebilir bir hastalık olarak karşımıza çıkıyor.